Merhabalar Yengeç Burcu arkadaşlarım. Temmuz ayı videomuzdan tekrar karşı karşıyayız. Yengeç burçları için çok da sevdiğim bir Yengeç Burcu arkadaşım var. 20 senelik, 20-25 senelik arkadaşım. Onu buradan kocaman öpüyorum. Sevgilerimi yolluyorum arkadaşıma. Arkadaşım için de güzel bir tütsü yaptım. Bu aslında bütün yengeçlere gelsin. Aynı anda kurban olduğum, sevdiğim bir tanecik oğlum da Yengeç Burcu erkeği. Onu da çok öpüyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalsınlar inşallah. Bütün burçlar için de geçerli. Benim oğluşumdan sevgili arkadaşım için de geçerli. Evet, iyi tütsü yaptık. Kötü enerjiyi atalım. Umarım güzel şeyler çıkar. Arkadaşlar, biliyorum çok geç kaldım ama ne olursunuz benim videolarımı genelde uzun vadeli ve o anki hislerinizden, duygularınızdan bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü bazen insan yani ben kendim de kendime baktığımda o an hissim neyse, o anki duygum neyse o şekil bakıyorum. O anda kendimi tutuyorum yani ve kendime bakıyorum. Size de tavsiye ederim, o şekil yapın. Yani illa Temmuz ayı bakmanıza gerek yok. Bir iyilik görecekler. Ama üstlerine düşen kartlar çok önemli. Sevgili Songül arkadaşım, çok öpüyorum seni canım. İyi ki varsın, iyi ki seninle arkadaş olmuşum güzelim. Maşallah 20-25 senedir arkadaşlığımız sürüyor, halen devam ediyor. Umarım bu kayıp sadece ve sadece bir eşya olsun. Tabii benim oğluşum bu arada 11 yaşında, onu saymıyoruz, çocuk daha. Çok güzel bir para geliyor kendilerine. Gerçekten yüklüce güzel bir para geliyor. Ama dediğim gibi bakalım inşallah diyelim kendilerine hayırlı güzel bir para gelsin. Bir arkadaşlarından bir yanlış kendileri mi yapacak yoksa arkadaşlarım yapacak, üstlerine düşecek kart çok önemli dediğim gibi arkadaşlar. Tütsümüzü gene yakalım. Kötü enerjilerimiz gitsin diyelim.
Çakmağımızı bulmaya çalıştık arkadaşlar. Ben bu tavsiye ederim sizlere de arkadaşlar. Gerçekten adaçayın çok faydası var. İnsanın üzerindeki aldığı enerji, yani kötü enerjiyi gerçekten çok güzel alıyor. Suyla yapmanızı da tavsiye ederim. Ben genelde yapmaya çalışırım. Gerçekten faydası oluyor arkadaşlar. Hani görüyorum ben, bunu birebir yaşıyorum. Maalesef bazen iş konusu olsun, insanlarla biliyorsunuz uğraşmak da zor. Ama elimden geldikçe kalp kırmamaya özen gösteriyorum. Ben herkesi çok seviyorum. Başak Burcu'yum ben ama bazı Başaklar dediklerine göre daha farklı. Ben biraz daha onlarda belki yükselenim farklı, hiç bakmadım arkadaşlar kendime. Ama farklı olabileceğini <clears throat> düşünüyorum. Yengeç burçları eski aşklarını tekrar geri gelecek ne yazık ki. Evet, eskilerden biri Yengeç burcu hanımlarını arayacak veya Yengeç burcu erkeği fark etmiyor. Yengeç burcuna baktığımız için ama bir kazanç oluyor. Sanki onlar da istiyor ya da tekrar, ama kazanç tabii ki. Evet. Yengeç burçların hanımları, erkekleri tekrar eskilerini kazanacaklar ya da onlar eskileri, yani onlar Yengeç burcunu kalbini tekrar fethedecekler. Eskiler geri dönüyor diyelim burçlarımız için. Yani yengeç burçları için. Aynı anda 40'lı yaşların üzerinde bir bey, önünde bir aşk ama nedense yeni yeni alevlenmiş bir aşk olmasına rağmen sevgisizlik, bir şeyden kalbimi kırılmış, bir şeye bir üzüntü yapmış ve böyle bir beni sevmiyor mu diyor. Yeni gözüküyor ama böyle bir mevzu var. Ya da beyefendi öyle hissediyor, bilemeyeceğim. Ama yeni olmasına rağmen, güzel gözüküyor olmasına rağmen <clears throat> beyefendi pek onu o şekil algılayamıyor.
Sevmiyor diye düşünüyor. Çok önemli bir şey değil aslında ama onu düzeltmenizde de fayda var. Bir güzel açıklama yapsanız güzel olur. Belki de bu yeni aşk aynı anda sevdiği bir insanla mı alakalı bir iş mi kuracak ya da eskilerden biriyle mi kuracak bilmiyorum. Ama burada 40'lı yaşlarda ben deminki ilk çıkan diğer kartı yorum yaptım. Bir yanlışlık olmasın. Bu kartı yorum yapmadım henüz. Bu kart da 40'lı yaşların üzerinde bir bey, genç bir beyle bir para mevzusu var. Bayağı sıkıntılı bir para mevzusu var. Genç bey mi para verdi, almaya çalışıyor, alamıyor, yoksa böyle bir para mevzusu var. Bir sıkıntılı bir ortam gözüküyor yengeç burçları için. Bir yol yapacak sevdiği insana ama çok güzel geçecek bu her kimse. Gittiği yerden çok hoşnut dönecek. Çok fazla uzatmayacağım. Aman dikkat edin. Bir beyle büyük bir tartışma, gerçekten çok büyük bir tartışma, çok büyük bir kavga gözüküyor. Genç bir beyle. Aman yengeç burçları dikkat. Ama burada tekrar arkadaşlar, yani dost arkadaşlar iş konusuysa çok güzel olacak. Bu iki dostun sayesinde çok güzel bir düzene girecek işle ve işse iş konusunda düzene girecek. Yok eğer hane ise o da her neyse çok güzel dört dörtlük olacak. Yengeçlerde de biliyorsunuz azıcık yani gelgitler oluyor yengeçlerde. Böyle bir bayan arkadaş gözüküyor. Sevgiyle alakalı böyle bir gelgit yaşıyor bu hanımefendi. Bunu da yengeç burçları kendileri yorum yapacak. Yani eşleri olabilir, kızları olabilir, çevreleri olabilir, iş çevreleri olabilir, bilemiyorum. Onu kendileri değerlendirecek ne konuyla alakalı ama sevdikleri bir bayanla alakalı. Ama iş arkadaşı mı, ama kızı mı, ama çocuğu mu bilemeyeceğim. Bir telefon bekleniyor. Beklenen telefon geliyor. Dediğim gibi yani düzeltmeye çalışacak. Henüz ama vakit var. 4 ve 2, 6 vakit var. 6 saat, 6 hafta, 6 gün, 6 ay. Bir zaman var ama düzeltilecek, beklenen telefon gelecek.
Bir bey var. Bu beyden bekliyor. Orta 40'ın üzeri 50'nin üzerinde bir beyden telefon bekleniyor. Beklenen telefon gelecek. Bu bey öbür arkadaşına danışacak. Arayayım mı, aramayayım mı, edeyim mi, ne yapayım? Adam aç diyecek ve kendisi iletişime geçecek. Çok güzel iki parça çok büyük bir para gelecek. Gözünüz aydın. Onun üzerinde de ondan önce çok güzel bir muhabbet olacak. Ondan sonra peş peşe çok güzel bir büyük bir para gelecek. Ellerine geçecek. Sevdikleri bir arkadaştan büyük bir yanlış, bir ihanete uğrayacaklar. Aman dikkat edin diyorum. Video niye durakladı bilemiyorum. Çok özür dilerim. Tekrar merhaba diyorum ve 3 kartımızı seçiyoruz arkadaşlar. Aşk konusu diyelim. İlk kartımız, onu yorumlayalım arkadaşlar. Aşkta bir yanlış görecekler. Aşkta bir yanlışı yaşayacaklar. Bunu sevdikleri bir erkek de olabilir, bayan da olabilir. Her neyse aşk konusunda dikkat edin. Arkadaşlarınıza özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çok büyük bir yanlışla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yanlış bir anlaşılma da olabilir. Çünkü yengeç burçları azıcık kıskançtır. Yanlış da anlamış olabilir. Ne olursunuz bana kızmayın. Doğru neyse onu söylemeye çalışıyorum. Bunu da şöyle değiştireceğim. Birden açtım. Çok özür diliyorum. Ben gözümü kapatıyorum. Tekrar açıyorum. <coughs> Bunu da bunu aşkı açtık. Bunu da parayı açalım arkadaşlar. Tekrar para kartı çıktı. Aynı anda da ufak bir giderleri olacak diyelim. Para konusunda bir sıkıntılar yaşayacaklar. Belki bir yere bir ödemeleri olacak. Bundan dolayı ya da belki bekledikleri bir para var. Onu almaya çalışacaklar. Biraz zaman var. 5 rakamı çıktı arkadaşlar. 5 gün, 5 hafta, 5 saat. Bunu da sağlıklarına tutalım arkadaşlar. Sağlıkları iyi gidecek mi bu? Evet, sağlıkla ilgili çok güzel bir şey kazanacaklar. Eğer ki bir problemleri varsa onun bir çözümünü bulacaklar. Bu da çok güzel bir kart. Yani sağlıklarını varsa sağlıklarıyla ilgili arkadaşlar sağlıklarına tekrar geri kavuşacaklar.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar falımız. Ben çok öpüyorum. Dediğim gibi o anda ne hissediyorsanız ona bakabilirsiniz, tutabilirsiniz. Yani gönlünüze bırakıyorum ben sizi. O şekilde bakabilirsiniz. Çok kocaman öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Tekli şahıssa, yani yengeç burcu erkeği kadını ayır edip o şekil tek tek şahsa, sevgiye, aşka, evliliğe bakacağım tekrar. Bakmaya çalışacağım. Çok öpüyorum şimdilik. Allah'a emanet olun.